Merhaba dostlar. İsminizde Ö harfi varsa karakterinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Bu kişiler değerli kardeşlerim e, sihirli, esrarengiz, gizemli olan şeyleri araştırmak, bu tarz nesneleri, olayları, konuları bulma hususunda yetenek sahibi insanlardır. Bu kişiler maddi ve manevi güçleri üzerinde toplarlar. Dışa kapalı insanlardır. Biraz böyle hani bencildirler, kendilerini çok düşünürler. Tabii ben işimi gördüm, gerisi ne yaparsa yapsın havasında olabilirler. Biraz da böyle kıskançlık, yani imrenme de var ama imrenmenin ötesinde buna gıpta diyemeyiz. Kıskançlığa da yatkın insanlardır. Empati yetenekleri çok fazla gelişmemiştir. Duygularını açığa vurmaktan kaçınırlar. Bundan çekinirler. Maddi ve manevi açıdan kardeşlerim bu kişiler yüksektirler, yükselirler madden ve manen. Efendim samimi insanlardır. Bu maddi manevi güçleri üzerlerinde toplarlar. Maddi ve manevi açıdan yükselmeyi etrafına da öğretirler. Ve bu karakterle alakalı deriz ki hocam bu karakter kişinin doğasını, tabiatını samimileştirir diyebiliriz sevgili kardeşlerim.